İki yıldır Sultangazi Belediyesi Park ve Bahçelerde görev yapmaktayım. Bulunduğumuz park Sultangazi Belediyesi Yunus Emre Mahallesi Cemil Taşçıoğlu Parkı. İki yıldır bu park hizmete açılmış. Ben de bu parkta görev almaktayım. Parktaki sakinleri, komşuları hepsini tanıdığım için burada tanımışım ve parktaki çocukları boş gördüğüm zaman, yani anneleri de yanında olduğu zaman eğlendiriyorum, sallıyorum. Çocuklarla oynamayı seviyorum. Önceki gün yine bu parkta görev yaparken bir çocuğun parktan salıncakta sallandığını gördüm. Ve salıncağın yavaşladığını görünce çocuğu mutlu olsun diye sallamaya başladım. Bu da bir kamera tarafından kayda alınmış ve sosyal medyada büyük beğeni görülmüş. Sultangazi Belediyesi Park ve Bahçelerde görev aldığım sürece işimi en iyi bir şekilde yapmaya devam edeceğim ve çocukların mutlu olması için elimden geleni yapacağım.